Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeniliklerle sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Alina Boz Umut Evirgen'le evleniyor. Güzel çiftimizin yeni paylaşımlarını kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, videolarımın devamını istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri video ile baş başa bırakıyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.